Kolesterol tedavisi nedir? Çok popüler bir konu. Niçin kolesterolü düşürmek istiyoruz? Kolesterolün bize ne zararı var? Madem vücudumuzda doğal olarak üretilen bir madde, bunu düşürmek bize zararlı sonuçlar doğurur mu? Bu çok popüler bir konu ve çok da sıkça konuşuluyor. Ancak bu konuda çok net elimizde bulgular var, çok net çalışmalar var. Kolesterol yüksekliği kalp damar hastalıklarının altında yatan birincil mekanizma. Bu yüzden belirli riskleri olan hastalarda belirli kolesterol seviyeleri belirlenmiştir. Biz hiçbir genç hastamıza durduk yere kolesterol ilacı başlamamaktayız. Eğer kolesterol ailesi olarak yüksek değilse bu tip hastalarda öncelikli olarak diyet tercih etmekteyiz. Ancak hastada bir dokümente ettiğimiz kalp damar hastalığı var ise, bir şeker hastalığı var ise, kontrolsüz hipertansiyonu var ise, sigara içiyorsa ya da ailesinde erken yaşta kalp krizi geçiren bir hasta varsa mutlaka bunlarda belirli hedeflere ulaşmak için kolesterol tedavisine başlıyoruz. Çünkü mevcut tedavilerimiz arasında sizin 10 sene içerisinde kalp damar hastalıklarına bağlı ölmenizi önleyecek tek tedavi ne yazık ki kolesterol tedavisi. O yüzden hekiminiz size kolesterol tedavisi gerektiğini söylüyorsa lütfen bunu ciddiye alın ve ilacınızı düzenli olarak kullanın.